Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ofis Yem Gıda'yı inceleyeceğiz. Ofis Yem'de son durum ne? Alınır mı, düşer mi, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Çok fazla fiyat mumu yok aslında. Yeni halka arz olmuş. Burada görüldüğü gibi 16 Ağustos'ta işlem görmeye başladığının ardından bu seviyelerden, yani halka arz fiyatından 113 seviyesine kadar çıkmış. %200'ün 270 olması lazım. %270'in üstünde bir getiri sağlamış, ardından da zirvesinden %40'ın üstünde bir düşüş gerçekleştirmiş. Fiyat 113 seviyesinden 62 seviyesine kadar inmiş ve şöyle hemen bir Fibonacci'mizi çekelim. Klasik artık Fibonacci düzeltme seviyeleri. Burada görüldüğü gibi 0.618 seviyesinden şunu düzeltirsem, düzeltemem bir tık daha yukarıdan. Aynen 0.618 seviyesinden tepki gelmiş. Şu anda bu tepkiyle de bir trend oluşturmaya çalışıyor. Şimdi Ofis Yem tarafın temel tarafına bakıldığında mali yapısı güçlü arkadaşlar. Yani temel tarafında bir sorun yok şirketin de ayrıyeten de yatırımları mevcut. Bu yatırımlarla birlikte farklı fiyatlamalar uzun vadede görebiliriz. Kısa vade için de uygun bir hisse, ancak burada bilmeniz gereken sadece 62-60'ın kırılması durumunda düşüşlerin 50 seviyelerine doğru devam edeceği arkadaşlar. Bu riski alacak arkadaşlar, yani al satçılar, trade eden arkadaşlar isterlerse pazartesi açılışla birlikte geri çekilme olması durumunda alım gerçekleştirebilir. Çünkü fiyat 71.10'un üstünde kalırsa bu düşüşü tamamen kırmış olacak. Şöyle bir düzeltme çektiğimiz zaman zaten bu düşüş kanalın kırıldığını görüyoruz. Ancak fiyat yatayda kalması trendin bittiği anlamına gelmiyor. Buradaki günlük kapanışlar yapabilirse, yani daha önceki direnç seviyesi üstüne çıkarsa fiyat biraz daha rahatlayacaktı. Bu rahatlamayla da birlikte yukarı yönlü tepki hareketleri göreceğiz. Dediğim gibi isteyen uzun vadeli kademeli alım gerçekleştirebilir. İsteyen de kısa vadeli trade etmek için pazartesi açılışı takip edip alım yapabilir. Garanti alım istiyorsanız burada ikili dip oynayabilirsiniz. Bir aksilik olursa ofsym tarafına tekrardan 62-63 seviyene doğru gelirse buradan kaçırmayın derim, bir kademe alım. Ancak burası gelmeyebilir çünkü 71.10 geçildiği takdirde arkadaşlar yükseliş hareketi başlayacaktır. Yani bu düşüşün bir yukarı yönlü düzeltmesini yapacağız. Kısa vadede diyeyim daha doğrusu. Kısa vadede bir düzeltme hareketi yaşanacak. Burada Ofis Yem'de aslında çok fiyat hareketi olmadığı için de görüntü net arkadaşlar. Yükseliş sonrası düşüş gerçeklemiş. Burada bir dip oluşumu var. Fiyat 71 ile 62 arasında sıkışmış bir yaklaşık olarak 11 puanlık bir bant hareketi var. Dediğim gibi garanti alım istiyorsanız 62-63 gelirse, ki eğer düşüş olursa gelirse buralardan alım gerçekleştirebilirsiniz. Al satçım trade ediyorum, %10 %15'i getiri bana yeter diyorsanız da pazartesi açılışı takip edin arkadaşlar.
71'in üstünde kalması durumunda zaten artık bu düşüş tamamen bitmiş olacak ve düşüş trendinin burada 71'in üstünde günlük kapanışlarda da teyit edilmiş olacak. Bu da bizi arkadaşlar kısa vadede 90-96 seviyelerine götürecek. Zaten buradan alan arkadaşlar, yani buradan kısa vadeli için alan arkadaşlar bu seviyelerin gelmesi durumunda satması olacaktır. Çünkü %30'luk güzel bir kar marjı oluşmuş olacak. Bunun üstü mümkün mü? Evet. 90 devamında 96 direnç seviyeler, bu iki seviyesini bu seviyelerden alanlar takip etsin. Uzun vadeciler için de önemli. Çünkü 96 geçilmediği sürece 113 seviyeleri mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Biraz daha temel taraf takip edilebilir. Burada 3. çeyrek bilançosuyla beraber hak ediş fiyatları, yani ederinin altında mı üstünde mi tekrardan değerlendirir. 96'nın üstüne kalırsa 113 seviyeleri konuşulacaktır. Yani fiyat buradan toparlarsa en son zirvesine gitmesi biraz daha uzun vade alabilir. Burada kısa da güzel bir kar marjı olabilir. O da dediğim gibi 71'in üstü pozitif arkadaşlar. 62-63 seviyeleri garanti alımı için uygun seviyeler. Ancak kırılırsa düşüş 50 seviyeden 55 seviyelerine doğru sürebilir. 75'in üstünde kaldığı sürece de arkadaşlar 90-96 seviyesi de satış için uygun seviyeler olarak takip edebilirsiniz. 96'nın üstü de arkadaşlar 113. 113'ün üstü var mı? Evet, tabii ki de var. Burada zaten fiyat toparlanıp buralara gidebilse çanak yapmış olacak ki tekrardan OFSYM grafiğimizi güncelleriz ileriki zamanlarda. Ama burada kısaca arkadaşların bilmesi gereken, geri çekilmelerde alsat yapacaklarsa isterlerse alım gerçekleştirebilirler. 71'in üstüne kalması durumunda izlemeleri iyi olacaktır. 90-96 bölgesinde satış yapabilirler kısaca alanlar için. Uzun vade için de alınabilir kademeli, özellikle 62'nin kırılmasıyla alt bantlar gelirse 55-50 seviyeleri yine buralardan uzun vade için alınabilir arkadaşlar. Güzel bir alım noktası olacaktır ki ofsym için de uygun seviye olarak değerlendirebiliriz. Uzun vadede 96'nın üstü 113 arkadaşlar. 113'ün üstü de var. Burada oluşabilecek bir çanak formasyonun hedef fiyatında ileriki zamanlarda tekrardan grafiğimizi güncelleyerek paylaşırız. OFSYM tarafı bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.